Peki nasılsınız? İyi misiniz?
İyi.
Seslenmesi yapıyoruz. O yüzden konuştular maşallah.
Yek du sê
Buyurun.
Değerli basın emekçileri, hepiniz hoş geldiniz haftalık olan basın toplantımıza. Ne yazık ki dün yine tarih e, acı e, bir katliamın ve soykırımın anmasını gerçekleştirdik. IŞİD eliyle Ezidi halkına yönelik gerçekleştirilen soykırım saldırısının yıl dönümüydü. Şengal işgalinin ve katliamın üzerinden tam sekiz yıl geçti. İnsanlık yirmi birinci yüzyılda IŞİD'in Ezidi halkına karşı gerçekleştirdiği vahşi katliama tanıklık etti. Binlerce Ezidi katledildi, binlercesi kaçırıldı, kadınlar köle pazarlarında satıldı, binlerce insan yaralandı, yüz binlerce insan çöl sıcağında ölüm kalım yolculuğuna çıktı, yerinden ve yurdundan edildiler. Ezidi halkına karşı yetmiş dördüncü kez gerçekleştirilen barbarca soykırımı bir kez daha lanetliyoruz. O acıyı ilk günkü tazeliğiyle yüreğimizde taşıyoruz ve yitirdiklerimizi buradan bir kez daha saygıyla anıyoruz. Onların anılarının bağlılığın gereği olarak bu topraklarda herkesin kendi kimliğiyle, eşit bir şekilde kendi diliyle yaşayabilme mücadelemizi de sürdürüyoruz. Biliyoruz ki katliam IŞİD eliyle gerçekleştirilmiş olsa bile arkasında tekçi, işgalci, yayılmacı zihniyetler ve karanlık güçler vardı. IŞİD yenilmiş olsa bile Ezidi halkına yönelik saldırılar ve katliamlar da aralıksız bir şekilde devam ediyor. Ee, o nedenle Ezidi halkının varlığı, öz örgütlenmesi, kimliği inkar ediliyor. Saldırı ve katliamların da gerekçesi haline getiriliyor. Ama binlerce yıldır her türlü saldırıya rağmen varlığını sürdüren Ezidi halkı güçlenerek bu toprakların bir hakikati olarak varlığını sürdürecek. Katliamcılar da tarihte lanetle anılmaya devam edecekler. Değerli basın emekçileri, tabii bu topraklardaki saldırılar, katliamlar ve soykırımlar sadece Ezidi halkıyla sınırlı değil. Tekçi zihniyet her yerde saldırı halinde. Partimize karşı başlatılan ve arkadaşlarımızın rehin alındığı Kobani Kumpas davasında ise büyük bir hukuksuzlukla, düşmanca bir tutumla da mahkeme sürdürülüyor.
Biz her gün talimatlı yargıyla hukukun nasıl katledildiğine, anayasanın sözde mahkemeler tarafından nasıl ayaklar altına alındığına tanıklık ediyoruz. Mahkeme heyetinin tutumu bu davayı kara bir leke olarak hatırlanacağı bir noktaya getirdi. Düşünün, demans hastası olan Aysel Tuğluk'un zorla savunması alındı. Bu açıkça ve aleni bir şekilde evrensel hukukta yasak sorgu yöntemi olan işkence yöntemidir. Böylesi bir rezalet ve hukuksuzluk on iki Eylül'de bile görülmedi. Utanın diyeceğim ama ar sınırını çoktan aştınız. Nedir bu kininiz, nedir bu düşmanlığınız? Demans hastası Aysel Tuğluk'a cezaevi idaresi zorla dilekçe hazırlatmak için baskı uyguluyor. Mahkeme heyeti savunma yapmaya zorluyor. Tek başına cezaevinde kalamaz raporlarına rağmen A T K cezaevinde kalabilir raporu veriyor. Ancak aynı A T K Çevik bir hakkında hem de ilk başvuruda cezaevinde kalamaz kararını veriyor. Çevik biri demans gerekçesiyle tahliye edip aynı durumdaki Aysel Tuğluk'u cezaevinde tutmak ve psikolojik şiddet uygulamak Kürt düşmanlığıdır, açık bir şekilde işkencedir ve daha önemlisi de rehine politikasıdır. Bu ayrımcılığın tek sebebi var: Aysel Tuğluk'un Kürt kadın siyasetçi olmasıdır. Binlerce siyasetçi, hukukçu, hekim Aysel Tuğluk'un bir an önce serbest bırakılması için aylardır çağrı yapıyor. Bu işkence ve zulme son verin diyor. Başta Aysel Tuğluk olmak üzere tüm hasta tutsaklar bir an önce salıverilmeli. Bu en temel insani haklarının gereğidir. Aysel Tuğluk bu düşmanlığın en görünen ve en açık yüzüdür. Ama benzer durumda olan binlerce hasta mahpus e, hala cezaevlerinde. seksen yaşındaki Makbule Özer, seksen dört yaşındaki Mehmet Emin Özkan gibi ağır hasta tutsaklar cezaevlerinde kalabilir raporlarıyla halen cezaevlerinde tutuluyor. Tüberküloz hastası Turgay Deniz ailesine haber verilmeden hastaneye kaldırıyor. Ancak durumu kötüleşince aileye tahliye edildiği söyleniyor. Ailesi hastaneye gittiğinde de yaşamı yitirdiğinin bilgisi veriliyor. Bunlar anlattıklarım sadece son birkaç ayda yaşanan son bir sadece birkaç örnek. Cezaevi koşullarında yaşam mücadelesi veren tüm hasta tutsaklar bir an önce serbest bırakılmalı ve tedavilerine dışarıda devam etmeliler. Yaşam hakkı kutsaldır ve hasta tutsakları tahliye etmemek cinayettir. İ H D'nin sadece Nisan-Haziran ayı verilerine göre cezaevlerinde en az on üç hasta mahpus hayatını kaybetti. Birçok işkence ve kötü muamele yaşandı. Ama ne Adalet Bakanlığı ne iktidar yetkilileri Tek bir olayı dahi araştırmayarak hepsinin üzerini örttüler. İşte böylece doksanlı yılların faili meçhul cinayetlerinin yerini cezaevlerinde gerçekleşen cinayetler ve hasta mahpusların ölümleri aldı. Değerli basın emekçileri, işte tüm bu saldırılar, bu düşmanlık, hukuk tanımazlık neye yol açıyor? Türkiye'yi yönetemez, yaşanamaz hale getiriyor. Bu bir iddia değil, reel durum artık böyle. Hani o çok başarılı dedikleri operasyonların, savaş politikalarının Türkiye'yi getirdiği nokta ortada. Ülkeyi çürüttüler, ekonomik, toplumsal, siyasal krizleri derinleştirdiler. K P S S skandalı sadece bu çürümüşlüğün çok küçük bir parçası. Bilinen kısmı sadece. iki bin on yılında iktidarın eski ortağı tarafından gerçekleştirilen K P S S'de yaşanan toplu kopya ve soru çalma üzerinden, skandalı üzerinden tam on iki yıl geçti ama aydınlatılmadı hala. Ve on iki yıldan bu yana düzenlenen neredeyse her sınavda yeni skandallarla ortaya çıktı. Eğitimi tamamen bir deneme tahtasına dönüştürdüler. Gençlerin geleceğini çalıyorlar ve halkın kaynaklarını, umutlarını çalmaya devam ediyor bu iktidar. Eğitim sisteminin neredeyse aranan tek kriteri artık A K P'ye sadakat haline getirildi. A K P bugün terörist olarak ilan ettiği Gülen cemaati tarafından uygulanan ne kadar kirli yöntem varsa hepsini yeniden uygulamaya devam ediyor. Aslında mesele sadece ortaya çıkan K P S S skandalı değil. Bu sistemin tamamı baştan aşağı çürümüştür. Elle tutulur bir tarafı yoktur. Yargının hali ortada, basının hali ortada, TÜİK'in hali ortada, ekonomik kriz ve halkın içerisinde yaşadığı yoksulluk ortada. Bakmayın öyle. Ö S Y M Başkanı'nın görevden aldık, soruşturma başlattık açıklamalarını yapmalarına skandalları üreten, süreklileştiren A K P'nin yönetim zihniyetidir. Bu skandalların birinci derece sorumlusu doğrudan soruşturma başlattık diyenlerdir. Öyle araştırıyoruz, soruşturuyoruz diyerek de kimseyi kandıramazlar. Bizler gençlerimizin yanındayız ve bu skandalların açığa çıkartılması için asla peşini bırakmayacağız. Değerli basın emekçileri, tabii iktidarın toplum düşmanlığı ve ülkeyi yönetememenin çürüm, yarattığı, e, çürüme temel, e, çürümenin yarattığı temel alanlardan biri de kuşkusuz ekonomide yaşananlar ve ekonomi alanındaki çürümedir. A K P M H P iktidarı yaratamadığı istihdam ile birlikte esnek ve güvencesiz çalışmayı, sendikasızlaştırmayı, keyfi işten çıkarmayı ve yoksullaştırmayı temel politik hedef haline getirmiştir artık. Türkiye emekçilerini ve halklarını açlığa ve yoksulluğa sürün-, sürüklemekte, çalışan nüfusun yarısından fazlası asgari ücret veya altında Bir gelire sahip veya açlık sınırının altında yaşamaya, yaşam mücadelesi vermeye zorlanmakta. Türk İş tarafından açıklanan Temmuz iki bin yirmi iki açlık ve yoksulluk sınır raporuna göre açlık sınırı altı bin sekiz yüz otuz dokuz nokta altmış dört T L ile geçtiğimiz ay beş bin beş yüz T L yükseltilen asgari ücretten bin üç yüz kırk T L üzerinde. Yani yoksulluk sınırı ise yirmi iki bin iki yüz seksen T L. İktidarın emek ve emekçi düşmanlığı tüm hızıyla devam ederken sömürü ve dayatmalara karşı emekçiler geçmişten miras aldıkları örgütlü mücadeleyle sonuna kadar direnip haklarını korumaya ve büyütmeye de devam ediyorlar. Emekçilerin hak taleplerini bizler de elbette ki destekliyoruz. Onların talepleri bizlerin de talepleridir. Sömürüye karşı hep birlikte mücadele yürütme çağrımızı da buradan bir kez daha yineliyoruz. Değerli basın emekçileri, tüm bu yaşananları elbette ki bizler de parti olarak görüyoruz ve gördüğümüz her bir hukuksuzluk, her bir sömürü ve yoksulluk politikası bizler açısından mücadeleyi büyütmenin gerekçesi yapıyoruz. Kısaca, kısacası geriye dönüp bakıp hafızamızı bile yoklarsak sekiz Mart'ta meydanları dolduran kadınlar bu yılın mücadele startını vermiş oldu. Bittiler, tükendiler, sokağa çıkamayacak insanları kalmadı denilen bir zamanda dostlarımız Nevroz alanlarını, dostlarımızla birlikte Nevroz alanlarına sığamadık. Her yerde milyonlara varan katılımlarla savaşa ve tecrite karşı özgürlük ruhuyla Nevroz'u kutladık. Nevroz coşkusunu bir Mayıs'ta işçilerin, emekçilerin, ezilenlerin omuz omuza mücadele etmesi ve hep birazdan bu düzen böyle gitmez, birlikte değiştireceğiz dediği bir Mayıs kutlamaları izledim. İşte bütün bu sokak mücadelesinin sonucunda da üç Temmuz'da yaptığımız beşinci olağan büyük kongremizde tüm görkemliğiyle tarihe notlar düştük. Çözüm biziz, sözümüz var dediğimiz kongremize sadece katılanların çokluğu ve akın akın ülkenin dört bir yanından kongreye sel gibi gelenlerin akması değil, aynı zamanda kongremizin temel mesajları da tarihe notlar olarak düştü. Kongremiz her şeyden önce büyük bir irade beyanı oldu. Halklarımız, partililerimiz, demokrasi güçleri Halkların Demokratik Partisi etrafında kenetlenmiştir. Onun yanında durmuştur, ona omuz vermiştir, büyük bir umut dalgası yaratmıştır. H D P'siz bir demokratik geleceğin tasarlanamayacağını ortaya koymuştur. Kongremiz iradesiyle oluşturulan yeni yönetimimiz hem parti meclisinde hem de Merkez Yürütme Kurulu toplantılarında uzun ve kapsamlı tartışmalar yürüterek H D P sanki bugün kurulmuş gibi büyük bir heyecanla kolları sıvayarak işe koyulmuştur.
Bu yaz döneminde partimiz hızını kesmeden mücadeleye devam etme kararını ortaya koymuş, hem de toplumsal muhalefetin taleplerini yükselterek sahiplenme, onlarla omuz omuza hem de e, omuz, omuz verme hem de büyük konferansımızdan çıkan görevlerimizi önüne koyarak planlamalar gerçekleştirmiştir. Önümüzde Demokrasi İttifakı'nı güçlendirme gerçek bir seçenek olarak ete kemiğe büründürme, güçlendirerek büyütme görevi duruyor tabii ki. Diğer yandan bunu yaparken de üçüncü yolun kilit taşlarını örme işimizi unutmuyoruz. Bir usta titizliğiyle üçüncü yolu inşa etmeye devam ediyoruz. Demokratik Cumhuriyet hedefine yönettiğimiz ve ekolo, e, ekoloji, ekonomi, emek, halklar ve inançlar, kadın ve gençlik gibi alanlarda aldığımız kararlar bize bu uzun yürüyüşümüzde yol göstermeye de devam edecektir. Yeni dönemde de mücadele hattımızı tam da bu temeller üzerinde kuracağız. Değerli basın emekçileri, partimiz Çözüm bizde, savaş ve sömürüye hayır şiarıyla altı Ağustos'ta Amed'de, yedi Ağustos'ta da İstanbul'da geniş katılımlı mitingler gerçekleşti. Öncelikle tüm halklarımızı, kadınları, gençleri bu mitinglere en güçlü şekilde katılmaları için buradan bir kez daha davet ediyoruz. Gelin hep birlikte çözüm biziz, savaşa ve savaşa ve sömürüye hep birlikte hayır diyelim. Biz bu mitinglerde savaş ve tecrit siyasetine karşı sesimizi yükseltiyoruz. Bakın yıllardır bütün evrensel yasalar ayaklar altına alınarak İmralı'da tutulan Sayın Öcalan ve diğer üç mahpus aile ve avukat görüşüne izin verilmiyor. Türkiye'ye dair çözüm önerileri ve projeleri olan siyasi bir aktör bir adaya kapatılmış ve bütün dünya ile iletişimi korsan bir şekilde kesilmiş durumda. Şimdi bu siyasetin devamı olarak da Kürtlerin bağı Rojava ve Federe Kürdistan bölgesi ile koparılmaya çalışıyor. Yani bir toplum parçalanarak birbirinden tecrit edilmeye çalışıyor. Bu yüzden bizim İmralı tecritine karşı sessiz kalmamız mümkün değil. Bu bir hukuksuzluk, bu faşistçe ve zorbaca bir yönteme yönetme biçimidir. Buna karşı sesimizi en gür şekilde her zaman her koşulda yükseltmeye de devam edeceğiz. Savaş yoluyla hem Kürt halkını sindirmeyi hem de iç kamuoyunda yükselen itirazları yok etmeyi ve sarayda kurulan düzeni sürdürmeyi amaçlayan Kirli İttifak'a karşı halkımızı alanları doldurmaya, adaletin, emeğin, eşitsizliğin, eşitliğin sesini haykırmaya da çağırıyoruz buradan. Mitinglerimiz ağır ekonomik kriz karşısında ezilen, Kendisine savaştan başka bir seçenek sunmayan halklarımızın Ö S Y M skandalları ile emeği çalınan ve geleceksizleştirilen gençlerin, katledilen kadınların, yoksullaştırılan emekçilerin, çiftçilerin, kısacası bu gidişattan rahatsızlık duyan herkesin sesini duyuracağı alanlar olacaktır. Sesimiz bu ülkenin en ücra köşelerinde duyulacak kadar gür, saray yuva, duvarlarını yıkacak kadar da yüksek olacak. Buna da kimsenin şüphesi olmasın. Birêz çapemenên hêja, hûn wek hûn jî zanin bi partiya me bi şiyara çareserî em in di şeşê Tebaxê de li qada îstasyonê ya Amedê û heft Tebaxê de jî li Stenbolê em ê du mîtîngên bi girseyî li dar bixin. Em dibêjin ji şer û dagirkeriyê na, ji qedexekirina ziman, çand û hunera Kurdî re na, ji qetilkirina jinan re û xizaniya jinan re na û ji bo wê jî em ê li her derî li qada bin heftê şeş û şeş û heftê Tebaxê jî bi taybetî li qadên li İstanbul, li Amedê em dengê xwe bi girseyî em ê bilind bikin. Wekî hûn jî zanin piştî pêncemîn kongreyê me asayî bi bersivekî pir xurt derket holê. Di vê kongreyê me de peyamekî zelal û xwedî bi hêz derket holê. Niha bi van mîtîngan em ê cardin helwesta xwe ya zelal careke din nîşanê temamê dünya û taybetî jî nîşanê faşîzmê em ê bidin. Desthilatdar bi rêya şer û dagirkeriyê dixwaze îradeyê gelê Kurd û îradeyê muhalefetê bişkîne û hewl dide ku bi rêya şer û pevçûnê krîza aborî binixwîne, bertekekî gelan biqedîne û desthilata xwe li ser piya bihêle. Êdî li vê welatê her kesî mixabin ji xwe ne ewle û ne jî şad hîs dike. Her kes bi nav xetereyekî mezin de jiyanê xwe derbas dike. Tecrîd jî bi her awayî de li temamê Tirkiye belav bûye. Ji ber wê jî em li em li qadan em cardin dubare dibêjin çareserî em in şer û dagirkeriyê re na em li vir cardin bi hemû gelên ciwanan bi dawetê kongre mîtîngên xwe yên li Amedê û li İstanbulê em ê dawet dikin. Değerli basın emekçileri, basın toplantısı bitmiştir. Soru varsa alacağım.
Ee, Sayın Vekil, bugün biliyorsunuz Kılıçdaroğlu on bir yıl sonra ilk defa Roboski'yi ziyaret edecek. Bu ziyareti nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya şöyle, e, Roboski bu ülkede kanayan bir yara. Elbette ki Roboski'nin görülmesi e, önemli e, ama e, bu geç kalınmış bir e, durum. E, tabii ki e, Roboski e, uzun süredir adalet bekleyen ve kan, kanayan bir yara, yüzleşilmesi gereken, yüzleşilmesi gereken e, bir mesele. E, gidip e, yüzleşmek ve e, faillerinden hesap sormak esas önemli olan.
Geldiğiniz için teşekkürler.